This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?
Herkese bahçemden günaydın sevgili takipçi kankalarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Şöyle çiçeklerimle bir günaydın demek istedim sizlere. Bunlar da çok güzel böyle canlanmış, ölmek üzereydiler aldığımızda. Evet, şimdi sabah sabah bu soğukta hasta bir şekilde bahçede ne işim var? Burayı iki gün evvel süpürdüm. Bir tek dün süpürmedim ve bahçenin şu halini sizlere göstermek istiyorum. Ee, çünkü bahçe temizliğinde <laughs> güzel sağlam linçler yemiştim. Yok işte insanın temizliği, işte temiz insan kapısının önünün, e, temizliğiyle kiriyle belli olurmuş da bilmem <laughs> neymiş de <laughs> sağlam güzel, e, linçler yemiştim. Ama, e, şimdi size göstermek istedim. Bakın sadece bir gün buraya bakmayarak, süpürmeyerek bahçemin gelen hali bu. O zaman da iki hafta falan bakamamıştım. Üç haftaydı zannedersem. Çünkü inanın çok yoğun haftalar geçiriyorum. Şimdi aslında hastayım. Ee, sabah saat beşte kalktım. Ama, e, bakın oralara varasıya, böyle buralara varasıya tabii ki hep rüzgardan uçtuğu için her taraf böyle yaprak oluyor. Eee, dün çok kötüydüm. Videomu izlerseniz, izlediyseniz ya da bilirsiniz. Dün süpürme hiç halim yoktu. Şimdi <laughs> yarını bırakırsam daha da böyle beter olacak. Daha beter olmadan şöyle burayı, e, hemen bir süpüreyim istedim. Sabah saat beşte kalktım. Sabah saat beşte uyandım arkadaşlar ve, e, müthiş bir ağrıyla uyandım. Ağrı kesici almıştım. O yüzden şu an kendimi bir tık daha iyi hissediyorum. Ee, dediğim gibi buraya şöyle bir sizlerle süpüreyim istedim. Yani süpürebilirsem sizlerle, süpüremezsem kendim süpüreceğim. En azından bitmiş halini gösteririm. Buraya bir süpürelim, halledelim. Ondan sonra evlere girelim. Dün çünkü evde hiçbir şey yapmadım. Ve mutfağım bomba düşmüş gibi. İnanın dün gündüzden yani <laughs> tam temizdi ama akşam vakti artık yemek hazırlarken işte yemekten sonra ne varsa her şey lavaboda, tezgahta.
E, çocuklar da tabii ki ben böyle dikkat edemeyince, e, ben böyle yatınca birazcık da onlar sağ olsunlar içine etmişler. <laughs> Neyse şöyle bir sabah toparladık Gülşen'le her tarafı. E, şimdi bir önce bahçeyi bir süpüreyim, mutfağı halledeyim. Ondan sonra bir kahve içeceğiz sizlerle birlikte. Daha sonra da evin geri kalan bölümlerini temizleyeceğiz inşallah. Böyle bakalım. Haydi bana kolay gelsin. Yoruldum be. Azıcık sallanayım. Bakın orayı temizledim. Süpürdüm yani, temizledim derken. Süpürdüm. Hadi sizi de sallayayım burada birazcık. Orası da komple tamam. Şimdi şu köşeyle bu köşe kaldı. Ondan sonra bunları da çöp poşetine atıveririz. Ama birazcık sallanalım. Haydi bakalım, sallanmak bizim de hakkımız bence. Sallanalım. Bakın şimdi. Hoppala. Oturduk böyle buraya. Ömer Halis. Dün gece e, yaklaşık iki saat boyunca öksürük krizi tuttu. İki saat uyuyamadı çocuk öksürmekten. Onlardan bana geçiyor galiba. Çünkü Gülşen'le Ömer Halis hastalar. Hmm, onlardan bana geçiyor büyük ihtimalle. O yüzden yine şöyle yine e, yorgan döşek düşmeden dedim hemen şu bahçeyi şöyle bir halledeyim. Ay çok soğuk ama. Vallahi gideyim şimdi bir kahve yapayım kendime. Hem böyle sabah ilk kahvemizi içmiş olalım. Saat daha saat şu an galiba dokuz. Ee, ilk kahvemizi içelim. Ondan sonra şu geri kalan işlere ısındıktan sonra devam ederiz. Evet, ben buraları süpürürken kim geldi?
Ben geldim.
Bacım Su geldi. Neden geldi? Ekmeğimiz yoktu. <laughs> Ekmek getirdi bize.
Evet.
Onda şimdi doktor randevusu varmış. Doktora gidecek.
Aynen, on beş dakika daha şurada oturayım dedim. Saatimin dolmasını bekliyorum.
Ben az iki dakika içeri
Ay.
Isınmaya girdiydim.
Hmm, hava çok soğuk ya gerçekten.
Çok çok buz buz.
Artık kış geldi. Sonunda.
Ay gelmez mi? Gelmez. Kız ne kadar güzel görünüyor. Şurada senin resmini koyayım. Tam instalık oldun.
<laughs> Tamam.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Dedi abla dedi sen dedi uğraşma dedi hastasın dedi mutfaklara az sonra ben dedi <laughs> toplarım dedi.
Ay, aynen dedi.
<laughs> Vallahi kendisi dedi.
<laughs> Dedim gerçekten kendim dedi.
Yoksa ben öyle, ben Özge bak genelde bak şimdi yüzü burada. Benim evime gel işte ben kötüyüm hastayım ee, bana temizlik yapar mısın diye demem.
Hiç kız hiç görmedim. Normalde yani çok kötü hasta olsa bile demiyor ki yani.
Demiyorum. Ha ha.
Gerçekten demiyor.
Ya bırakıyorum olduğu gibi ertesi gün iyileşince yapıyorum ya da zar zor bir şekilde ilaçlarla kalkıp yapmaya çalışıyorum. Böyle hep şey zannediliyor. İşte ben oturuyorum da sen işte seni hep temizliğe çağırıyorum falan zannediliyor.
Hayır canım. Ya orada Allah aşkına sadece bir yirmi yirmi beş dakikalık bir video görüyorsunuz.
İzledi. Yani birbirimize misafire gelince de bir zahmet yardım edelim yani birbirimize.
Yani hani aynen öyle ki zaten ben başka birisi tanımadığım birisinin evine gitsem de veya ablamın arkadaşının evine gitsem de orada da oturmuyorum, orada da yapıyorum.
<laughs> Evet. Nuriye.
Türkiye'de de öyleydi.
Evet. Madame Mor.
Yani evet.
Nuriye diyor ki kanka diyor. Kız diyor bıcır bıcır diyor. Minnacıkmış bir de diyor videolarda göründüğü gibi de değil diyor. Bıcır bıcır diyor mutfağa diyor bir giriverdi diyor hemen diyor.
Evet, sevmem oturmayı öyle yani.
<laughs>
<laughs> Ki ablam bize geldiğinde de yani biz böyle şakasına takılıyoruz ediyoruz ama ablam da bize geldiğinde boş oturmuyor.
Efendim kızım. Tamam. Aynen.
Hep iş yapıyor yani.
Az da bakayım kapıya biri geldim.
<laughs> Bir uğur gelmiş.
Hemen şöyle şu köşeleri de komple şuraya toparladım. Gönül isterdi ki şimdi şunun arasına girip böyle hop etrafa <laughs> saçmak. Ay ama onu tekrardan süpürecek güçte değilim. Şimdi iki dakika hemen torbalayayım. Ondan sonra artık buranın işi bitmiş oluyor çok şükür. Ve çok şükür. Hamdolsun. Bitti buralar.
Ay gayet güzel oldu. Yoruldum ama değdi. Şimdi, şimdi bir kahve yapabilirim. Demin yapamadım. Tam içeri girdim. Özge geldi, yapamadım. Ee, ona sana bir kahve yapayım dedim. O da ben içtim abla dedi. O yüzden yapamamıştım. Ay nefes nefese kaldım. Bunu şimdi çöpe atayım. Ondan sonra gideyim bir fincan kahvemi içeyim. Haydi bakalım. Canlar, canlarım benim. Odamın komple nevresimlerini, çarşaflarını değiştirdim. Süpürdüm orayı. Tuvaletleri güzel süpürdüm, sildim, elden geçirdim. Hatta makineye bile çamaşır atmıştım. Kurutmayı da kapatayım. Şimdi oradakileri de çıkarırım. Buranın da tozlarını aldım. Şimdi bir çocuk odası kaldı. Oraya da çamaşır koymuştum yere. Çamaşırları bir katlayacağım. Sonra bir kere şöyle bir bunları böyle bir sirkelenecek, mirkelenecek camlardan. Burası bir temizlenecek, bir burası kaldı. Bir de mutfak demiştim akşamdan mutfak dağınık <laughs> diye. Bakın bulaşıklar, tabii şimdi sabahki bulaşıklar da oraya yığıldı kaldı. Ee, Özge doktordan çıkamadı zannedersem henüz daha. Olmadı, çocuk odasını o halleder. Ben mutfağı bu şekilde daha fazla görmeye dayanamayacağım. O yüzden bulaşık makinesini açtım. Biraz daha böyle iyi hissediyorum kendimi. Dedim bulaşık makinesini boşaltayım. Ben seviyorum zaten mutfakta iş yapmayı. Bulaşık makinesini de boşaltıp bunları da güzel sudan geçirip buraya bir yerleştireyim. Burayı da güzel böyle süpürmüştüm. Her tarafları süpürdüm. İşte oturma odasını da hallettim. Elektrik süpürgesini orada bıraktım. Çünkü çocuk odasına gireceğiz. Dediğim gibi olmadı. Özge e, çocuk odasını halleder. O ara ben de birazcık istirahat ederim. Şimdi şöyle şurayı bir halledeyim bakalım inşallah.
Çok
Şükür mutfağımı da hallettim. <laughs> Allah'ım şükürler olsun. Gerçekten şu an artık daha bir rahatım. Terliklerim de orada. Zaten önceden süpürmüştüm. Komple oraları, buraları falan komple içini içini güzel de bir cifledim. Şurası şöyle açık kalmış. Bulaşık makinesini de çalıştırdım. Şimdi bir kahve içeceğim. Çocuk odası kaldı ama azıcık bir dinlenmem lazım. Nefes nefese kaldım. Ee, koltuğumun altındaki çıban beni ziyadesiyle yoruyor çünkü rahatsız ediyor. Yani daha doğrusu hareket şey, au. Neyse. Hareketimi engelliyor. Ee, o yüzden önce bir kahve içeyim. Şunun içinde bir boşaltayım. Ondan sonra e, inşallah çocuk odasını yaparız. Haydi bakalım. Evet canlarım benim. Şöyle hazırlandım ettim. Oraya bakın, çantamı da koydum. Özge geldi sağ olsun. Ee, çocuk odasını halletmedik ama e, Kapısını çekiverdik şöyle. İlla tutturdu, gel abla ben seni bize götüreyim. Biz de bakayım diye. Gerek yok dediysem de çok büyük ısrarla kızdı. Niye gelmiyorsun ya diye. Neyse şimdi o çocukları aldı çıktı. Ben de şöyle son bir kez baktım her yere. Tamam. Ee, artık ben de evden çıkabilirim. Vallahi çok acıktım. Ceketim neredeydi? Çok acıktım. Gidelim de bir şeyler yiyelim.
Ne güzel duruyor buraya.
Dedesi gelmiş.
<laughs>
Dedesi gelmiş benim. Da, tatlı bunlar, tatlı tatlı.
Ömer! Kavuştun mu oğlum dedeye?
Tabii ki kavuştum da.
Kız!
Oğlum ne var oğlum?
Ne yapıyor?
Dünden beri Hakkı dedem, Hakkı dede.
Dur bekle.
Ne oldu oğlum?
Dur bekle diyor.
Bu kediden kartun da oluyor.
Babaannemi çekme bari Dudu'yla.
O, oldu.
Dede ne haber?
Dede ne? Babaanneme diyorum ki zayıflamışım mı diyorum. Yüzüm bile tanınmıyor diyor. <laughs> Zayıflamışım mı?
Ya geçmiş olsun. Dedeye dedim, dede dedim, o kız hastaymış dedim. Bakma olsa gidelim.
Ha. Ha ha.
Efendim oğlum?
Ben geldim sana gel.
Kim hastaymış dedi.
Ben.
Usulü mü sen oğlum? Gel
Daha iyiyim
Gülşen.
buraya.
ama. Gel.
Akşam dedim, duymadı.
O Gülşen'i soruyor.
Ha Gülşen de hasta.
Galiba ya da Sami mi bilmiyorum ki.
Gel.
Yanıma gel.
Kucakla babaanne gelmiş. Ah yavrum babaannelerini.
Hoş geldin.
Yanıma gel yanıma. Yanıma gel.
Dede ne haber?
Seni görmedim diye.
Çek, çek kızım.
Nasılsın?
Özlem.
He?
Şey kızım.
Fıstık kızım, fıstık oğlum.
<laughs> Sen kimi özledin? Dede sana para mı verdi?
De, dedesi oğlum benim oğlum.
Aa. Dedesi para
Oğlum.
Dede bak bana.
vermiş Ömer Halis'e.
Oğlum. Bundan bundan kim oğlum? Bir anne, biri teyze. Değil mi oğlum?
Dünden beri Hakkı dedem geldi mi? Hakkı dedem geldi mi?
Bu kim oğlum? Bu kim?
Amca.
Amca.
Amcay.
Dün akşam gördüm resmini. Niye o kadar kestin?
Amca değil mi oğlum?
Baban geliyor diyorum kestin.
Adı ne bunun?
Amca, dede.
Amca
Dede.
Öperim kızım.
Amcam saçlarını kırpmış.
İstersen kalkmazsın, gelmem dedim buraya.
<laughs>
İsterse göre.
Yirmi beş olduk.
Ya
yirmi beş
Kızım.
Gülşen de
ol.
Kızım.
Amca bunu, dede bunu saçla omuzdaydı.
Bak camiye gitme, camiye gelme dedim. Ben rezil olmam vallahi.
Karılar kadar bıcı bıcı.
Bıcı bıcı.
Sus lan. <laughs>
Vallahi.
Tamam mı?
Hakkı dedesi.
Efendim.
Sen yarın okul gitmeyecek bir tane de git.
Rüşen nerede? Hadi.
Dede.
Niçin gitmedi okula?
Ne diyor biliyor musun?
Hasta çünkü.
E, teyze dedemi Hakkı dedenin şey helikopteri nerede diyor.
Çünkü ikimiz hastayız.
Helikopter geldi mi oğlum benim? Helikopter geldi mi benim?
Çocuk <laughs> deden uçakla gelecek dedik de dedemin diyor
Geldi, dün akşam geldi. Ha,
Hani
helikopteri nerede hani diyor.
dede helikopteri geldi dün akşam değil mi oğlum?
helikopteri nerede diyor.
Kızım da
Salih nerede?
Dede de geldi.
Okulda mı?
Aa,
Bu, bu anneanne öldü.
kim geldi kız da?
Ha.
Anneanne dedemi helikopter getirdi de.
çık benim odaya git.
Anneanneye.
Evet.
Sen de gidecek misin? Sen git
Bunu ben
Hadi.
onları boş ver.
şimdi
Al Gülşen, Salih, Salih de geldi.
Ben, ben kaptırdım ama.
Kıskandın mı abla?
Ne münasebet, ben de kucaklarım ki dedemi.
Kıskanma kızım.
<laughs> Allah Allah, bir tek senin mi deden? Benim de. Ay amca, şu kuşunu mutfağa götür.
Çok çırlıyor.
Dedemler gelirken Türkiye'den böyle pastane kurabiyesi getirmişler. <laughs> Amcam ben. <laughs> Amcamla tepesine <laughs> üşüştük.
Ay çok güzel.
Ay şunlara bayıldık.
Hı. Al şunu da al.
Hangisi? Tamam.
Şunları ye.
Sen hangisini demin çok güzel dedin?
Hı, şu.
Tamam, bir tane ondan yem.
Hı, hı.
Ay çok güzel görünüyorlar amcam.
Bunları boş ver.
Amcam da şimdi bize kahve yaptı birer tane.
Hı. Hı.
Evet, sofrayı hazırladık.
Hı.
El birliğiyle yemekler yaptık. Bir şeyleri hazırladık, koyduk. Dedem diyor ki beni diyor torunlarımla diyor şöyle diyor bir çekin bakayım <laughs> diyor. Şimdi annemlerle de aradık, konuştuk görüntülü. Ya soframızda kurduk. Dede mutlu musun? Al, Türkiye'de hiç torun torba yok.
Kızım, kızım çorbası çokmuş, konuşamadım.
Hiç. <laughs> Aynen aynen.
Çorbası çokmuş, konuşamadım.
Tamam tamam.
Efendim?
Aynen öyle. Hadi bakalım, afiyet olsun size.
Eyvallah kızım. Allah razı olsun sizden.
Hadi bakalım, şöyle ortaya bir şeyler koyduk. Hemen burada da el birliğiyle bir şeyler hazırladık. Böyle bakalım, bize afiyet olsun.
Evet.
Sevgili takipçi kankalarım, valla ne yaptık? Birimiz sofraya kaldırdı. Birimiz bulaşıkları halletti. Birimiz çayı demledi ve şöyle kestaneleri e, yardık. Fırına koyduk. Valla el birliğiyle imece usulü bir şeyler yapıyoruz. Dedemler gelirken kestane getirmişler.
Oo,
İnanın tadı o kadar lezzetli, o kadar şahane ki vallahi Rabbim keselerine bereket versin inşallah.
şahane. Gerçekten Türkiye'nin de bir daha da farklı ya tadı.
Evet, çayımızı demini aldı. Yine şöyle şuraya bardaklarımızı koyduk. Kendime ben koymadım çünkü henüz daha şu an çay içemeyeceğim. Yine şöyle kura, şey kurabiyelerden koyduk. Öyle çok fazla çerez koymayalım dedik. Çünkü zaten kestane var. <laughs> Demin şey bağırıyorum ben, kestane kebap yemesi sevap diye. <laughs> Dedem diyor ki gerçekten mi diyor.
Deden.
<laughs> Öyle mi dedi? Ne dedi kız? Vallahi mı?
He, öyle mi diyor?
Öyle mi diyor? <laughs> He dedim öyle. Vallahi dedemlerin gelmesiyle ayrı bir sevinç şey yarattı bizde. Vallahi çocuklara ayrı, bize ayrı.
Vallahi en büyük artık o şu an. Büyüklerimiz malum Türkiye'den gelmedikleri için.
Ay, efendim dede.
Ne dedin? He? Dur geliyorum.
Neyse böyle bakalım, haydi bize afiyet olsun.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? Will I Slowly lose my mind. Will I slowly?
Evet, yedik içtik. Gözden düştük. Artık eve gitme saati. İnsanlar da yatsın, dinlensinler, uzansınlar. Gene etraf toparladık böyle, kimseye bulaşık bırakmadık. <laughs> Güzel görünüyor.
Hadi gel gidiyoruz.
Babaannem beni bugün diyor ki, Hakkı diyor, bu diyor Özlem diyor, bütün diyor kayboluvermiş diyor. <laughs> Çocuk kadar kalmış Hakkı diyor. Tabii tabii. Şöyle yapalım mı kız? Annem eskiden bir ara böyle yapardı eşarbını. Kız ne güzel oldu.
Hı? Şu makinesini bir çalıştırıver hele.
Annem eskiden bir ara böyle yapardı.
Ee, tableti nerede ki?
Makineyi çalıştırırlar be.
Kız. Bu ne? Hadi neyse o da doğru.
Ne?
Niye millet ki yabancımız değil ki?
Öyle de daha doldururlar belki.
Doldu ama işte tamamen.
Evet. Haydi bakalım. Dedemler ceviz meviz bir sürü şey getirmiş.
Haydi.
Kurabiyeydi, murabiyeydi.
Hı.
Şimdi onları bölüştürdüler. Payıma düşeni aldım. Özge almak istemedi. Şey, hani burada yer içeriz. Annemler zaten gelecekler, gelirken getirirler diye. Ama ben cevizimi mevizimi falan aldım. Böyle bakalım şimdi artık bu gece annemlerde yatacağım. Özge ile, yani Özge ile yatacağım. Orada kalacağım. Orada görüşürüz sevgili takipçi kankalarım. Ben mesela muz da yemem. Muz yiyeceksen koy.
Ha, yarısını yapayım o zaman.
Hı hı. Tamam, yarısını yap.
Benim birazcık yarısım var.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Çocuklar hemen yukarı çıktılar. Ömer Halis hatta gelirken uyuyakalmıştı. Şimdi onları yukarı çıkardım.
Şunları kabuklarını da doğrayayım bari.
Aynen aynen öyle temiz bir şekilde götürür.
Temiz temizleyelim.
Şimdi bir film açacağız. Özge'yle dizi açacağız. Dün o camdaki abama bakmamış.
Evet.
Ben de bakmamıştım. Ee, çilekleri yıkamayacak mı?
Yıkadım ben onları şimdi.
Ha. <laughs> Ha, yıkayıp buraya koydun.
Tövbe tövbe yıkadım.
Ha tamam tamam ıslakmış.
Yıkayıp oraya koydum.
Tamam pardon.
Hı hı.
Özür dilerim.
Lütfen.
Şey, e, böyle meyve tabağı hazırlayalım dedik. Ondan sonra e, bir de camdaki abamı izleyeceğiz. İşte camdaki kızı izleyeceğiz. Dün e, o da izleyememiş. Ben de izle. Ben zaten hiçbir zaman yani hiç bilmem ki. <laughs> Bir on iki on beş yıldır vaktinde böyle bir dizi <laughs> izleyeyim. Çok nadir. Buraya gelirsem işte burada denk gelirsem anca öyle. Şimdi Özge güzel bir meyve tabağı hazırlayacak. Ondan sonra erikleri de doğrayıver gı.
Yiyeceğim Melik.
Ha ha ben severim bir tanecik şöyle.
Tadı yokmuş hiç bunun. Pazardan aldığım daha lezzetliydi.
Ha.
Bunun hiç tadı yokmuş.
Olsun öyle bir tanecik dursun yani. Öyle durur tabakta canımız istedikçe.
Tamam.
Böyle bakalım arkadaşlar. Ee, şimdi iki dakika ben e, yukarı çıkayım.
Şöyle yarım yapalım. Bunu ağzını bantlayayım.
Çocukların pijamalarını giydireyim. Ondan sonra kapanışta yukarıda görüşürüz.
Ananası da versene şuradan.
Ananas. Nerede ananas? Ananas. Larariraram.
Şey e, yarım şey de vardı buzdolabında, baksana be.
Feride. Ne vardı?
Em, kaki.
Kanki. Evet, saat dokuz buçuk, camdaki abamdan sizlere hayırlı geceler diliyorum. Bir günün daha ve bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki vlogda tekrar sizlerle burada buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.